Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkçenin en temel ama bir o kadar da önemli konularından birine, fiilde çatıya yakından bakacağız. Ama bunu bir ders gibi değil, cümlenin mimari iskeletini çözümler gibi düşüneceğiz. O zaman şu soruyla başlayalım. Cümledeki rollerin dağılımına hazır mısınız? Çünkü bugünkü analizimiz tam olarak bunu yapacak. Bir cümlenin içindeki o gizli güç dengelerini, kimin başrolde olduğunu, kimin perde arkasında kaldığını ortaya çıkaracak. Peki şu meşhur fiilde çatı dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Bir fiilin cümlenin kahramanı olan özneyle kurduğu ilişki ve bir nesne alıp alamayacağı meselesi. Yani kim, ne yapıyor ve bu yapılan işten etkilenen bir şey var mı? Bütün hikaye bu. Aklınızda daha iyi canlanması için harika bir benzetme var. Fiilde çatıyı, bir binayı dimdik ayakta tutan o mimari iskelet gibi düşünün. Cümleye o sağlam yapısını ve derin anlamını veren temel taşıyıcı sistemin ta kendisi. Ama bu yapıya dalmadan önce aman dikkat! Altın bir kuralımız var, bunu asla unutmuyoruz. Yüklemi isim olan cümlelerde, yani isim cümlelerinde kesinlikle çatı özelliği aranmaz. Mesela hava güzeldi cümlesinde bir hareket, bir eylem var mı? Yok. O zaman çatı da yok. Bu kadar basit. Harika. Şimdi mimarimizin ilk ana sütununa, yani öznenin fiille olan ilişkisine odaklanalım. Bakalım bir özne hangi rollere bürünebiliyor? Dört temel rolümüz var. İlk ve en net rolümüz etken fiil. Burada sahne tamamen öznenin. Bütün spot ışıkları onun üzerinde. Eylemi kimin gerçekleştirdiği apaçık belli. Hiçbir gizem yok. Çocuk koşuyor cümlesi gibi. Soruyu soralım. Kim koşuyor? Cevap o kadar net ki, değil mi? Çocuk. İşte bu etken bir çatıdır. İkinci rolümüzde ise işler biraz gizemli hale geliyor. Edilgen fiil. Burada bir sır perdesi var. Ortada bir eylem var evet ama bu eylemi kimin yaptığı belli değil. Fiillerimizde genellikle l veya n eklerini alarak bu gizemli havayı yaratıyor. Sokaklar temizlendi dediğimizde ne anlıyoruz? Sokaklar pırıl pırıl, sonuç ortada. Ama bu temizliği kim yaptı? Belediye işçileri mi, bir grup gönüllü mü? Cümle bize bunu söylemiyor. Çünkü burada önemli olan işin kimin tarafından yapıldığı değil, işin kendisi. İşte edilgen çatının gücü de bu. Yapanı geri plana itip bütün odağı sonuca çek. Bu benzetme aradaki farkı adeta bir harita gibi gözümüzün önüne seriyor. Düşünün, etken fiil başkent Ankara gibidir. Kararlar nettir, kimin aldığı bellidir. Edilgen fiil ise daha çok doğu sınırımızda yürütülen gizli bir operasyona benzer. Biz sadece sonucu görürüz, operasyonun başarıyla tamamlandığını duyarız ama perde arkasında kim vardı, kim yönetti bunu bilmeyiz. Üçüncü rolümüz dönüşlü fiil. Burada olay tamamen öznenin kendi etrafında dönüyor.
Özne hem eylemi yapan hem de o eylemden doğrudan etkilenen varlığın ta kendisi. Sanki eylem bir ayna gibi özneye geri yansıyor. Tıpkı edilgen fiiller gibi bu da L veya N ekini alıyor. Mesela kız süslendi cümlesine bakalım. Süsleme işini yapan kim? Kız. Peki bu işten etkilenip süslü püslü hale gelen kim? Yine kızın kendisi. Gördüğünüz gibi eylem öznenin üzerinde başlayıp yine öznenin üzerinde bitiyor. Ve geldik son özne rolümüze, işteş fiil. Bu tam bir takım oyunu. Eylem, birden fazla özne tarafından ya karşılıklı olarak ya da hep birlikte omuz omuza yapılır. Bu birliktelik anlamını da sihirli ş ekimiz sağlar. Mesela mektuplaştılar dediğimizde bu eylemin karşılıklı yapıldığını anlarız. Kaçıştılar dediğimizde ise eylemin topluca hep beraber yapıldığını anlarız. Her ikisi de işteş çatının farklı yüzleri, farklı tatları. Evet, mimarimizin ilk sütununu, yani özne-yüklem ilişkisini sağlamca yerleştirdik. Şimdi sıra geldi ikinci önemli sütuna. Fiilin nesneyle olan o zarif dansına, yani nesne-yüklem ilişkisine. Burada karşımıza çıkan ilk kavram geçişli fiil. Bunlar anlamlarını tamamlamak için bir nesneye ihtiyaç duyan fiillerdir. Eylemin etkisini başka bir varlığa aktarırlar ve bunu anlamanın çok basit, sihirli bir anahtarı var. Fiilin başına onu kelimesini getirin. Eğer kulağa mantıklı geliyorsa o fiil geçişlidir. Hemen bir örnekle deneyelim. Kitabı okudu. Fiilimiz ne? Okudu. Şimdi sihirli kelimemizi başına koyalım. Onu okudu. Gayet mantıklı geliyor değil mi? Demek ki okumak fiili geçişli bir fiilmiş. Bu fiilleri İstanbul Boğazı'ndan geçen o devasa yük gemileri gibi düşünebilirsiniz. O gemilerin bir amacı vardır. Bir yük, yani bir nesne taşırlar. Yüksüz bir yük gemisi ne kadar anlamsızsa, nesnesiz bir geçişli fiil de o kadar eksik kalır. Bunun tam karşısında ise geçişsiz fiiller var. Onlar kendi kendine yeten, eylemin etkisini dışarıya taşımayan yalnız kovboylar gibidir. Haliyle bizim sihirli onu testimiz burada duvara toslar. Mesela uyudu fiilini ele alalım. Hadi testimizi yapalım. Başına onu getirelim. Onu uyudu. Oldu mu? Tabii ki olmadı. Kulağa çok anlamsız geliyor. Bu da bize uyumak fiilinin geçişsiz olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Harika. Konunun temel direklerini yerleştirdik. Şimdi de inşaat sırasında en çok hata yapılan, en çok kafa karıştıran o kritik noktalara ve dilin bazı ilginç dönüşümlerine mercek tutalım.
En büyük karışıklık aynı ekleri, yani l ve n eklerini alan edilgen ve dönüşlü fiiller arasında yaşanır. Peki bu ikisini nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit. Kendimize tek bir kilit soru soracağız. İşi yapan belli mi? Eğer cevabınız evet, öznenin ta kendisi ise o fiil dönüşlüdür. Kız süslendi gibi. Ama cevabınız hayır, kimin yaptığı belli değilse o fiil edilgendir. Kapı açıldı örneğindeki gibi. Kapıyı kimin açtığını bilmiyoruz.
Ve işte dilin ne kadar esnek ve sihirli olduğuna dair müthiş bir örnek. Geçişsiz bir fiili alıp ona t, r, tır gibi eklerden birini ekleyerek onu bir anda geçişli hale getirebiliriz. İşte buna oldurgan fiil diyoruz. Hani uyudu, geçişsizdi ya, onu uyudu, olmuyordu. Ama uyuttu dediğimiz anda artık bir nesne alabilir. Bebeği uyuttu, yani onu uyuttu. Harika değil mi? Artık cümlenin mimari planı elinizde. Etken, edilgen, geçişli, geçişsiz, tüm bu yapılar anlatmak istediklerinizi daha güçlü ve daha hassas bir şekilde ifade etmeniz için birer araçtan ibaret. Peki siz bu planı daha etkili cümleler inşa etmek için nasıl kullanacaksınız?